Merhabalar, Ebru Aykaç ben. Bugün günlerden cuma. Bugün size okuduğum üç dört kitaptan bahsedeceğim. Aynı zamanda da aldığım bir iki kitap var. Aslında bu merhabalar Ebru Aykaç beni üçüncü kez söylüyorum. <laughs> Çünkü bir tane kitaplardan bir tanesini yanıma almayı unutmuşum. Tabii bunu anlatmaya başladıktan sonra <laughs> fark ettim. E, bu ay tutulması mıdır nedir? Bugün sıfır beş sıfır beş iki bin yirmi üç. Bazı burçlar çok çok etkileniyor. E, gerçi e, illa bir şeylerden etkilenmemiz için ay tutulması olmasına gerek yok. Çok da, yani çok da sağlıklı bir ruh haline sahip olduğumuzu düşünmüyorum. Elimizden geldiğince her zamanki gibi işte kitaplardı vesaireydi. Ee, bir şekilde e, konfirm etmeye çalışıyoruz. Yani bilmiyorum, en azından ben öyle yapmaya çalışıyorum. Okuduğum kitaplar biraz ilginç. Genelde işte şunu okuyayım, bunu okuyayım ya da bunu aldım, bunu okuyayım falan derken bir anda okuduğum kitap elime elimde bitince elime herhangi bir kitap aldım. Aldığım kitabı da bu yaz almıştım zannedersem. Ayrıntı Yayınlarından çıkmış Sevginin Bilgeliği diye. Çok ilginç bir kitap. Fakat burada bahsettiğim kitapları bir tanesi hariç hadi bunu şiddetle ısrarla okuyun diyebileceğim türde ya da tarzda kitaplar değil. Beni e, evet etkiledi, merak uyandırdı ama çok da herkese hitap eder mi bilemiyorum. E, bu Sevginin Bilgeliği aslında insanın, yani burada o kadar farklı e, bilgiler ve sorgulamalar var ki kitabın içerisinde yazan her şeye katılıyor değilim. E, bazı yerleri ama sürekli altını çizdim ve, ve sürekli bir sorgulama halinde okudum. Zaten kısacık da bir kitapta elimde kalemle birdenbire aa falan filan diye kendimi giderken buldum. İnsanın aslında tekil, yani bireysel bir varlık olmasını sorguluyor. Normalde nasıl söyleyeyim size? Hani şöyle bir algı var. İşte insanlar kötü. Neden? Çünkü şartlar kötü, toplum kötü. E, toplum ve şartlar kötü olduğu için bireysel olarak insanlar kötü, toplum, şartlar ve koşullar eğer iyi olursa ve sorunsuz olursa insanlar da kötü olmaz diye bir soru işaretli kısmı var. Yani insanı bir tek e, insanı tek ve sorumlu olarak yargılıyor ve bazı sorular soruyor. Şimdi mesela bunu, bu kitabın içerisinde geçen çok önemli bir cümle vardı. E, ve onun altını çizdim ve düşünmeye başladım. Dedim ki cümlede şöyle bir şeydi ve nedense beni çok etkiledi. İnsanın bedelini ödemediği özveri yoktur. Birinci buydu. E, bunu birçok açıdan, yani bu, bu, bu kitaptaki okuduğum bazı şeyler kendi kendime benim çok fazla düşünmeme ve bazı şeyleri sorgulamama sebep oldu. Ha, buradaki düşündüğüm ya da bu cümleler, altın çizdiğim cümlelere katılıyorum diye değil, fakat kendimi sorgulamamda e, faydalı oldu. Ya da atıyorum mesela bu, buna da mesela bir soru işareti koyduğum, kitap boyunca koyduğum soru işareti koyduğum cümlelerden bir tanesiydi.
E, başka insanlara, yani diğer öteki insanlara duyduğumuz e, kin ve öfkenin sebebini anlamak için acaba o insanları belki de hani biz insanları çok fazla sahipleniyoruz ve sahiplendiğimiz için çok fazla korumacı oluyoruz ve belki de bu yüzden mi acaba e, yaralanıyoruz? Yani sahiplenmememiz mi gerekiyor ya da artık sahiplenmemeye mi ihtiyacımız var gibi, söylediğim gibi bunlara katılıyor olduğum için söylemiyorum gibi aklımda farklı soru işaretleri e, oluşturan e, bir e, metindi ve metnin içerisinde de zaten Frost'tan bahsediyor, onun işte anlayışından bahsediyor. Yani bunun içerisinde de zaten kitabın içerisinde de bazı şeyleri sorgularken yazarlardan ve eserlerden de bahsediyor. Benim için farklı, e, özgün ve ilginç bir metinde, iyi ki okuduğum dediğim bir şey. Ama söylediğim gibi hani kime ne derece hitap eder bilemiyorum. Bu anlattıklarım doğrultusunda merak edenler ve ilgilenenler kendileri alıp okumak isteyebilir diye düşünüyorum. Sevginin Bilgeliği. Okuduğum bir diğer kitap, İkinci kitap ise Kırmızı Hap. Bana daha önce YouTube videolarında yorum olarak yazmıştınız zaten bu kitabı. Bu arada bu aldığım kitaplardan biri de bu. Aldım ve hemen okumaya başladım. Aynı zamanda e, bak şimdi adını unuttum, G harfiyle başlıyordu. E, bana D M'den işte size daha önce e, Kırmızı Hap'ı söylemişlerdi. İşte ben de e, tekrar hatırlatıyorum gibi e, söylenmişti. Ben de dayanamadım ve artık sonunda aldım. Aslında burada çok çok ama çok sevdiğim, bunu herkesin okuyabileceğini, hatta okumasını şiddetle ve ısrarla istiyorum. Onu da bunu söyleyeyim arada. E, burada aslında e, nasıl söyleyeyim? Burada bu bir metnin içerisinde burada bir yazarımız var ve bu yazarımız e, bir burs kazanıyor ve kazandığı burs doğrultusunda Almanya'da Berlin'in işte bir yerine gidiyor. İşte çünkü tek istediği aslında evli bir çocuğu var. E, her şey çok sorunsuz, maddi anlamda vesaire anlamda sorunsuz yaşadığını düşünüyor. Fakat kendi içinde e, insan hakları ile ilgili, ırkçılıkla ilgili, dünya ile ilgili bir sürü problemleri var ve sürekli bir aslında endişe içerisinde ve bu endişesinin sebebini anlayamıyor ama bundan da kurtulamıyor ve bu üç aylık bir burs kazanıyor ve buraya gidiyor. E, tabii ki burada da sonuçta e, eşiyle de bir anlaşma yapıyor üç ay uzak kalacağı için. Netekim burada buraya gittiğinde e, bu bursun şartları ve koşulları önüne sürüldüğünde çalışma alanı ya da işte daha böyle bir mahremiyet ya da tekil e, hareket etmek isterken birdenbire çoklu alanlı çalışma ortamları, işte ortak yemek yeme alanları vesaire gibi şeylere maruz kalıyor ve ma- kendi mahremiyetini önemsediği için ne amaçla gelmiş olsam da bunu burada yapamayacağımı düşünüyorum. Ay ne kadar çok anlattım ya, anlatamıyorum gibi. Yani kitabın başı bu aslında. Yani ben burada size anlatırken ki o kitabı anlattın Ebru Aykaç, bizim okumamıza gerek yok demeni, demeyin yani. Burada dizime takıldı kitaplar.
E, buraya gidiyor ve burada işte o masada diğer kişilerle zorunlu kaldığında yaptığı sohbetler ya da bunun haricinde kendisini odasına kapatıyor ve odasına kapattıktan sonra böyle şiddetin çok üst seviyelerde olduğu bir polisiye diziye tut, şey oluyor, bağlanıyor. Sürekli psikopat gibi onu izliyor ve izledikçe farklı sorgulamalara düşüyor ve bir gün o merkezden dışarı çıktığında o çıktığı yerde aslında bu dizinin yapımcısıyla karşılaşıyor ve bu işte ilginç süre gelen, işte ırkçılığı da konu alan, insan haklarını konu alan bir sürü e, şeyin içinde olduğu yine sorgulatan e, müthiş bir metindi. Çok ama çok sevdim. Bunu okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Bir türlü anlatamadım. Sonrasında okuduğum bu e, kısacık bir kitapta Helena'nın Rüyaları. E, bu da Deli Dolu Yayınlarından çıkmış. Ben bunu aslında Meltem Gürle'nin e, Kırmızı Kazak kitabını okuduktan sonra Nadir Kitap'tan almıştım. E, çok uzun zamandır da böyle aklımdaydı. O yüzden hemen böyle kısacık şuradan da size gösteremeyeyim. Şu şekilde. Çok tersten tuttum. Öbür türlü mü yapmalıydım? Böyle nasıl yapacağımı bilemedim. Aa, bak hiç de düşünmedim. Bak plansız. <laughs> Şöyle çok o kadar o kadar çok hoşuma gitti ki böyle kısacık kısacık bir tarafta rüyalar var. Eşi bu arada Helen e, şeyde e, Helena'da e, yazarın eşi diyor ki zaten kitabın başında ben diyor böyle rüya göremeyen bir insanım fakat Helena da çok sık çok fazla rüya görer, ben görür, görer değil görür. Ben de ondan intikamımı aldım, onun rüyalarını e, yazdım diyor. Hakikaten çok ilginç ya, o kadar ilginç ve o kadar güzel rüyalar ve yanında da çizimleri var. Çok ama çok sevdim. Dediğim gibi ben bunu Nadir Kitap'tan on beş yirmi lira gibi bir paraya almıştım. Hala da var herhalde ama satışı da var zannedersem. Böyle bir hem ciltli, arşivlik, çok keyifli bir metindi. Bunu da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Okuduğum bir diğer metin, bunu da şuradan gösterecektim, açmadım. Bayan Jean Brodie'nin Baharı. Şimdi bu zaten ölmeden önce okunması gereken bin bir e, kitap. Şimdi bu aslında burada alt metin olarak bir normalde işte alt metin olarak değil normal metinde bir kız e, okulunda e, Brody diye bir öğretmenimiz var ve bu Brody öğretmeni ilkokuldan, yani ilkokul birden başlayarak kendisine e, bir şeyler öğretebileceği ama kendi tarzında kendi yaşam biçimini öğretebileceği dört beş tane kız seçiyor ve bunları biz tek tek zaten görüyoruz. Ve bu e, kızları kendi tarzında eğitiyor ve diyor ki zaten ben diyor şu an işte e, bahar, kendi baharımı yaşıyorum diyor. Ve bu işte Bayan e, Jean Brodie'nin baharında bu aslında kız yurdu, pardon kız yurdu ve kız yurdu değil, kız okulunda geçen üst metin olarak bu şekilde e, gösterilen. Ay Ebru Aykaç ne diyorsun sen, gerçekten ne diyorsun? <laughs> Devam. Üst metin olarak bir kız okulu ve öğretmenin kendi hayatını anlatışı e, ve e, sunuşu var. Fakat alt metin olarak işte faşizm var, işte kadınların e, nasıl söyleyelim kendi kimlik arayışları, kendi kimliklerini bulması, işte cinsellik, gençlik gibi metinler var. Ya zaten bu kitabı yorumlayanlar ya işte böyle bir faşizm metni ya da bir feminist metin de diyebiliyorlar. Bunu da çok ama çok severek okudum. Okumanızı tavsiye ederim. Bu arada bu metni okumama vesile olan ise bu vakti zamanda İş Bankası Kültür Yayınları'ndan iki bin on beş yılında zannedersem e, okunması gereken beş yüz bir kitap diye bir kitap almıştım. O zamanlar o kırk lira elli lira falan gibi bir şeydi. Burada da zaten eğer görüyorsanız ölmeden önce okunması gereken bin bir kitap ve bin bir film de var. Fakat bu İş Bankası Yayınları'nın çıkarttığı bir metindi. Şimdi burada başlıklarında zaten e, şöyle gösterecek olursam işte çocuk edebiyatı, klasik edebiyat, tarih, anı, modern edebiyat, bilim kurgu, polisiye, seyahat gibi başlıklar altında toplamda beş yüz bir kitaba yer verilmiş. Zannedersem geçen pazar günü Instagram'da storylerde bu kitaba bakarken birdenbire aslında bu kitabın içerisinde geçen ve elimde olan kitapları böyle tek tek çıkartıp Instagram, Instagram story'de paylaşmıştım. Orada paylaşırken de işte e, bu kitabı gördüm ve elimde olduğunu da gördüğüm için hemen aldım, okudum. Aldım, okuduğum kitaplar bu kadar. Burada da bu arada takoz olarak kullandığım, sürekli gözüm takılıyor. Burada e, Çöl Kraliçesi diye bir kitap var. Ben de bu kitap benim <laughs> uzun zamandır aklımdaydı. Buralarda bir yerde nereye koydum acaba diyordum. Sürekli buraya <laughs> bakıyorum çünkü şurada Çöl Kraliçesi var. Onu okuyacağım. Aldığım kitaplar ise sadece iki tane kitap aldım. Çünkü artık ufak ufak biliyorsunuz Mayıs da bitiyor. Sana söz yine baharlar gelecek. Bahar da geliyor. Ee, bu arada işte bu iki kitabı almıştım. Biri Kırmızı Hap, biri de diğeri Süleyman Doğru çevirisi. Süleyman Doğru çevirilerini zaten çok ama çok seviyorum biliyorsunuz. Mario Vargas Llosa'ları basıyor, da, e, Cortázar'ları çeviriyor gibi gibi gibi. Bu da yine Süleyman Doğru çevirisi olduğu için e, zaten çıkmadan önce sepetime atmıştım. Büyük Ev diye bu ikisini aldım. Bunu okudum. Bunu henüz okumadım. Aslında aldığım kitaplar sadece bu kadar. Fakat bir de şöyle bir şey var. E, şimdi biliyorsunuz Hikmet Hükümenoğlu'nun e, son romanını okurken okuduğumda e, o kitabı anlatırken bir türlü adı aklıma gelmemişti. Sertel Sertel demiştim. Çok fazla orada aslında kurgunun dışında gerçek bir yaşam da vardı. O da kimdi? Yıldız Sertel. İşte bu Yıldız Sertel'le ilgili o kadar e, insanı meraklandıran e, şeyler paylaşmış ki Hikmet Bey romanında. O yüzden onu okurken aslında bu Yıldız Sertel'in kitaplarını çok ama çok merak etmiştim. Fakat Amazon'da ben alırken o zaman, yani almaya teşebbüs ettiğimde sadece Susmayan Adam vardı. Annem ve Ardımdaki Yıllar'da Amazon'da o an yoktu.
Ama ondan sonra tabii ben bir daha tekrar kontrol etmedim. Çünkü yani bir, bir an ben de şöyle bir o kitabı okumak istiyorsam alıyorum, okuyorum. Eğer o an elimde varsa okuyorum. Sonrasında alıp okuma mantığı çok, hani eğer yeni çıkan, beklediğim, takip ettiğim biri değilse. Mesela şu an hemen Margaret Atwood'un Doğan Kitap'tan kitabı çıkıyor. Ian McEwan'ın Yapı Kredi'den kitabı çıkıyor. Hemen çok hızlı bir şekilde bu ikisini mesela beklediğimi net bir şekilde söyleyebiliyorum. Fakat sonrasında erteledim, öteledim, unuttum. Aradan bir ay falan geçti. Şu anda da işte Hikmet Hükümenoğlu'nun kitabını Pelin okuyordu. Pelin okuduktan sonra bu üç kitabı almış. Susmayan Adam, Annem ve Ardımdaki Yıllar ve kitaplar da gayet de kalın aslında, üç yüz elli dört yüz hatta daha fazla e, kitaplar. Sonrasında o da paylaşmış hikayede. Ben de yazdım D M'den, dedim ki aa ben de Hikmet'i okurken alacaktım ama almadım. Alsa mıydım keşke dedim. Bunu yazdım. Bir dakika sonra WhatsApp'tan mesaj geldi. Siparişiniz oluşturuldu. Adres. <laughs> Yani normalde bazen yani ararım. E, o gün dönmeyi unutur, ertesi gün falan döner. Yani sen nasıl bir hızla hemen D M'den bunu okuyup çat diye alıp gönderiyorsun be kadın, yani hayretler içerisinde kaldım. Sevgili Pelin, döküldüler. Sevgili Pelin bunları bana almış göndermiş, kendisine teşekkür ediyorum. Evet, okuduğum kitaplar bunlar, aldığım kitaplar bunlar. Tavsiyeler için de teşekkür ediyorum. Bu arada izlediğim birkaç bir şey var. Bir tanesi tesadüfen işte Netflix'teyken Hemşire diye bir Danimarka dizisi, filmi diyecektim. Dört bölümlük bir dizi izledim. Gerçek hayattan uyarlanmış bir dizi. Zaten dört bölümü de hemen anında <laughs> o, o an başlayıp bitirdim ve öyle kalktım. E, bu bir gerçek e, hayat hikayesi. İşte bir hastanede işte e, hastalar e, bir şekilde ölüyor ve bunun da e, sebebini sorguluyorlar. Son derece böyle tedirgin olarak Allah kahretmesin falan şeklinde izlediğim bir diziydi. Ben keyif aldım. Dört bölümde izledim. Dediğim gibi gerçek hayattan uyarlanmış bir diziydi. Sonrasında bir de yedi bölümlük e, Valhalla Murders. Ben şimdi polisiye çok seviyorum ya, biliyorsunuz. O da yedi bölümlük ya da sekiz bölümlük bir Valhalla Murders izledim. Onu da beğendim. Sonu ilginçti. Sevdim. Ama bak çok ilginç bir şey aklıma geldi. Ee, İsveç miydi, İsviçre miydi, neydi? Bir kafam karıştı. Ee, orada ben bak şimdi cahilliğime bakın arkadaşlar. E, polisler silah tutmuyor. Sonrasında ben tuttum, araştırdım, baktım, merak ettim. Yani herkesin, yani neredeyse o ülkede yaşayan bütün insanların, yani on kişiden işte altısının yedisinin silahı varken polislere silah vermiyorlar. Çünkü zaten orada suç, adam öldürme, bilmem ne falan filan olmadığı için. O da nereden aklıma geldi? Yani çok ciddi bir anda işte katilin peşinde koşuyorlar fakat silahları yok, yani silahları yok. Olmasın zaten. Ama işte böyle arabanın bagajını açıp çok acil bir durum var, şifreyi söyleyin falan filan şeklinde bagaja kilitli silahı çıkarınca çok ilgimi çekmişti.
E böyle de bir şey öğrenmiş oldum. Belki siz zaten biliyorsunuzdur. Ben yeni öğrendiğim bir şey olduğu için bunu da aradan e, paylaşayım dedim. Onu da sevdim. Sonrasında bir de yedi bölümlük Terzi'yi izledim. Terzi hakkında ne söylemeliyim acaba diye düşündüm. Çağatay Ulusoy, e, Olgun Şimşek ve e, Salih Bademci'nin e, tabii diğer karakterler de var ama ben e, şimdi Olgun Şimşek'in oyunculuğuna hayran kaldım. Salih, Salih Bademci'yi de çok ama çok beğendim. O dizide oyunculuklar e, gerçekten çok iyiydi. E, fakat ilk bölüm başladığında dizinin ilk bölümünü izledim. Bu arada ben beğendim. E, dizinin ben film ya da e, dizi falan yorumlayamıyorum. Yani öyle bir e, algım mı yok, kıstası mı, beğendim beğenmedim falan, şöyleydi böyleydi diyebiliyorum. Ya sadece Olgun Şimşek'in oyunculuğunu gerçekten çok beğendim. Ee, Salih Bademci'nin oyunculuğunu çok çok beğendim. İnşallah doğru söylüyorumdur isimlerini. E, fakat ilk birinci bölümü izlediğim zaman orada işte terzi olan kahramanımız e, oğlan adı neydi? Biraz önce söyledim ya. Ee, böyle çok böyle yakışıklı genç oğlanımız, jönümüz kimdi? Unuttum. Her neyse işte biraz önce söylemişim. Onun e, bir aile bağ- bağlarıyla ilgili, işte babayla ilgili bir travması ve bu e, bunun üzerine böyle kazıya kazıya ilerleyeceğimiz bir hikaye ve bir kurgu e, olacağını düşündüm. E, açıkçası ilk birinci bölümü bunu izlerken böyle bir yola gidiyor diye düşündüm. Aslında çok uzun da değildi. Bazı bölümler otuz beş dakika falandı. Zaten kısa kısaydı. Hemen bitirdim. Ama E, tabii bitmedi. Belki devamını çekecekler, bilemiyorum. E, ama bu baba e, travmasına, yani burada çok güzel bir hikaye varken biraz daha bu tarafa oynamışlar. E, daha işte böyle e, iki dost, işte bir kadın yüzünden iki dostun kapışması gibi <laughs> sonuç olarak ne iğrenç bir şey söyledim. Yani bu hiç asla ben bu işi yapamıyorum. Yani bu, bu, bu tarafa biraz bağlanmış. E, oyunculukları iyi olduğu için ben keyif alarak izledim. Sevdim ama çok daha başka, hani ilk birinci bölümü izledikten sonra çok daha başka bir yere gidebileceğini düşünmüştüm diyebilirim. Ama sonuç olarak beğendim mi? Beğendim. İzlediklerim bunlar, okuduklarım bunlar. Aldığımda bir iki bir şey vardı işte öyle. Ee, bugün de günlerden cuma, ayında beşi, ay şu tutulmalar vesaireler varmış. Aylar tutuluyormuş. Ee, önceden hiç böyle ay mı tutuluyor, şöyle mi oluyor, böyle mi oluyordu hiç fark etmezdik. Ama artık o kadar herhalde, e, o kadar üzgün, işte mutsuz, sürekli böyle e, yani ya bir, bir şey mesela bir, al, bir aldığım bir şey, herhangi bir şey, bu gıda olabilir vesaire olabilir, anlatabiliyor muyum? Yani yirmi gün sonra aynı fiyatı almam, ya bırak aynı fiyatı almayı, yani bir buçuk iki katına falan alabiliyor oluyoruz. Yani bilmiyorum bu nasıl böyle artık <laughs> olacak bilmiyorum ama bu insanın içerisinde bir yani ne olacak e, endişesi uyandırıyor.
E çok şükür diyor, her zaman şükrediyoruz. Çok şükür işte e, sığındığımız bir evimiz var. Ama yani mesela şu an bakıyorum etrafa, e, mesela atıyorum faraza söylüyorum mesela geçen yıl iki olan şimdi on altı olmuş. E, normalde işte çok fazla ev varken şu an her taraf her taraf tutulmuş. Ve baktığım zaman aslında bunların e, depremzedelerin evleri olduğunu anlayabiliyorum. Nereden anlıyorum biliyor musunuz? Perdeleri yok. Yani çünkü perdeleri yok. Perdeleri olmadığı için zaten anlayabiliyorsunuz. Fakat ikiden on altıya çıkan bir yani bu, bu bilmiyorum ne yani e, inşallah e, İnşallah güzel günler gelecek. Yani böyle sanki şey gibi düşünüyorum, hissediyorum. Böyle sık dişine Ebru, sık dişine Ebru, sık dişine Ebru, sık dişine Ebru. Az kaldı, az kaldı. Bak artık her şey değişecek, daha güzel olacak. Şöyle böyle falan bekliyoruz. Ee, neyse bunları da niye söyledim bilmiyorum. Hmm, kendinize iyi bakın diyorum. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, mutlu hafta sonları demeye devam ediyorum. Evet söylüyorum hazırsanız. Bugün günlerden cuma ve size mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.